Selamun aleyküm arkadaşlar. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyeceksiniz ki abi bu nasıl başlangıç, nerede kalmıştın diye. Arkadaşlar şurada kalmıştık. Hatırlarsanız en son sohbetimizde Galatasaray'a karşı Megafon Ali, malum Lale ablaları ve TFF'nin içerisindeki bir takım dalga dümenciler. Bunların kim olduklarını ben biliyorum. Bende net bir şekilde bunların isimleri var ama bunların yaptıkları çakallıkları, oyunları, biraz bir cümle daha ileri gidiyorum. Ağır bir cümle kuracağım orada. Bunların yaptıkları şerefsizlikleri ben biliyorum. Kimlerin ne tür şerefsizlikler yaptıklarını biliyorum. Ama isimlendirmeye gerek yok. Biz genel itibariyle gidelim. Biz en son sohbetimizde ne demiştik? Galatasaray'a karşı bir oyun tezgahlıyorlar. Galatasaray'ı Ankara'da hakem marifetiyle, tetikçi hakem marifetiyle doğramanın planlarını yaptılar ve örnekleriyle uzun uzun anlatmıştım. Şimdi geriye dönmek istemiyorum ama sadece şu kadarını söylemiştim. Özellikle Galatasaray'da arkadaşlar bazı futbolcuların, ki bunlar Icardi, Kerem, Mertens, Rashica, Oliveira ve Mitso gibi oyuncuların sarı kart sınırında olması, örneğin Ankaragücü maçında bunlardan herhangi biri sarı kart görürse Fenerbahçe maçında oynayamayacaklar. Böyle bir tablo var. Artı Galatasaray'ın Ankara'da özellikle ve özellikle mağlup olması için, mağlup olması değil, mağlup edilmesi için arkadaşlar büyük bir gayret içerisinde olduklarını, hazırlık içerisinde olduklarını, sinsi bir plan ve tezgah hazırladıklarını ben sizlerle paylaştım. Bunun belirtilerini ben biliyorum. Bir takım kişilerle de konuştuk. Camianın içinde olan bir takım ileri gelenler, bu işleri gayet iyi bilenler arkadaşlar. Benim endişelerimi onlar da dile getirdiler ve biz bunun için önlem alınması gerektiğini söyledik ve bu tezgahın, bu oyunun Megafon Ali ve tayfalarının hazırladığı, özellikle medya içerisinde de yalayıcı, yıkayıcı bir grup var arkadaşlar ki ben hep söylerim bunları. Bunların yalamaktan dilleri nasır tutmuş tiplerdir. Düşünebiliyor musunuz? Adamlar başlık atıyorlar. Attıkları başlığa bir bakıyorum arkadaşlar. Efendim zirvede şampiyonluk yarışı kızıştı. Heyecan bilmem nereye geldi. Ne oldu? Niye geldi? Neden oldu peki? Ne heyecanı, ne zirvede? Ya Galatasaray'ın şampiyon olması için 5 artı 1 puanlık bir avantajı var. Önünde sadece 1.90 dakika var ve de şampiyonluğu neredeyse ilan etmiş bir Galatasaray. Sadece adı konmamış resmen.
Bu kadar avantajı elinde bulunduran Galatasaray'ın şampiyonluğu bırakması düşünülebilir mi? Böylesine güçlü bir kadrosu olan, bu denli güçlü bir kadrosu olan ve yıldız oyunculardan kuruldu, tecrübeli oyunculardan kurulu Galatasaray şampiyonluğu bırakır mı? Bırakmaz. Şimdi burada arkada kupa var arkadaşlar. Kupayı görüyorsunuz. İsterseniz kupayı biraz büyütelim. Burada şampiyon Fenerbahçe'ye verilecek kupa. Eğer sen şampiyon olacaksan zaten alacağın kupa da budur arkadaşlar. Böyle bir kupa alabilirsin. Sağ olsun bir arkadaşımız bana bunu göndermiş. Demiş ki abi şampiyon Fenerbahçe'ye verilecek kupası. Herhalde Megafon Ali TFF'ye sipariş vermiştir. Biz şampiyon olduğumuzda bize verilecek olan kupanın şekli şemali budur. Bunu hazırlayın demişler herhalde. Ancak böyle bir kupayı alırsın. Buradan başka bir şampiyonluk olabilir mi? Nereden şampiyon olacaksın kardeşim? Bugün Galatasaray'ın elinde bulundurduğu avantaj eğer Fenerbahçe'nin elinde olsaydı, daha önceki sohbette de söyledim, çoktan bırakın Bağdat Caddesi'ni, Kadıköy'ü her tarafı sarı lacivert bayraklarla çoktan donatmış olurlardı arkadaşlar ve kutlama yapıyor olurlardı. Ama Galatasaray hem rakiplerine saygısı hem de daha dur bakalım diyerekten bu iş resmen bitmedi diyerekten rahat gidiyor, sakin gidiyor, kararlı gidiyor, fazla yaygara koparmıyor. Ama bunlar bunların hiçbirinden anlamıyorlar. İstedikleri gibi her türlü gürültüyü, patırtıyı çıkarıyorlar. Onlar da biliyorlar ki buradan şampiyon olmaları mümkün değil. Galatasaray bu dakikadan sonra bu şampiyonluğu bunlara vermez. Normal yollarda vermez. Ama onlar da diyorlar ki biz zaten normal yollarla şampiyon olamayacağımızı biliyoruz. Ne yapacaklar? Bu kupaya ulaşabilmeleri için arkadaşlar, bu kupaya ulaşabilmeleri için Galatasaray'ın önüne bir takım tezgahlar kuracaklar. İşte dalga dümen yapacaklar, belden aşağı vuracaklar, puşluk yapacaklar. Örneğin Salı akşam oynanacak olan Ankaragücü Galatasaray maçını bir tetikçi hakemle katletmek istiyorlar. Kim olabilir bu? Ki Yaşar Kemal Uğurlu olabilir, Zorbay Küçük olabilir, Abdülkadir Bitigen olabilir ve de VAR'a da malum işte Hakan Ceylan, Alper Ulusoy, Serkan Tokat gibi Galatasaray'ı sürekli bugüne kadar tokatlamış olan, doğramış olan tipleri biz buraya oturtalım. Galatasaray'ı bir güzel imha edelim. Galatasaray'a burada puan kaybettirelim. Peki nasıl olacak bu? Galatasaray'a puan kaybettirdiğiniz zaman şampiyon olabiliyor musunuz? Atıyor yancı kanalın teki, Amigo kanalın teki, adına bunun spor kanalı da diyorlar. Ne haltsa. İşte zirvede yarış kızıştı. Fenerbahçe Antalya'yı yenip Galatasaray'ın Ankara'da puan kaybetmesini bekleyecek. Böyle de bir altyazı yazıyorlar. Şimdi bir, Fenerbahçe Antalya Spor'u yenip Yenip senin Antalyaspor'u yenme garantin var mı? Demek ki onlar Antalyaspor'u yenme garantisini almışlar. Bugün arkadaşlar bakın kalan maçlara bir bakın. Acaba Ankaragücü'nün ligde kalma durumu, yani küme düşme tehlikesi daha mı fazla yoksa Antalyaspor'un mu? Muhtemelen Giresun maçını kaybettiği zaman, Giresun'da oynanacak olan Giresun Antalya maçını kaybettiği zaman küme düşecek olan takım Antalyaspor. Ama onlar Ankaragücü işte rahat değil, Galatasaray'ı yenerek rahatlayacak, kafasındaki soru iş, öbür maçları hiç düşünmüyorlar. Kayseri ile Adana Demirspor'la oynayacak. Onları hiç dikkate almıyorlar. Nedense amigolar. Hani siz yalan dolan haberlerine, bunların YouTube üzerinden yaptığı yalan dolan haberlerine çok itibar ediyorsunuz ya, siz derken hepinizi kastetmiyorum. Bunların her dönemde yalan haberler vererek Galatasaray üzerinden abone topladıklarını, rezillik yaptıklarını biliyorsunuz. Bizim abonelerimiz daha 30 bini bulmamışken bunlar yalanla dolanla Galatasaray üzerinden, Galatasaraylı olmadıkları halde Galatasaray üzerinden yalan dolan üçkağıtçılıkla abone sayıları 100 binleri aşmış olan kişiler hala Galatasaray'a çakıyorlar abi. Her fırsatta Galatasaray'a çakıyorlar. Ben diyorum ki arkadaşlar, Galatasaraylı olmayanlara itibar etmeyin. Bir iki tane benim gibi böyle yayın yapan arkadaşlarımız var. Zaten onlar ellerinden geleni yapıyor ama öbürlerine itibar etmeyin. O arkadaşların da benim de bugün abone sayılarımızın buralarda olmaması lazım. Örneğin Süleyman'la Kadir'in, diğer arkadaşların abi 5'er yüz bin olsun. Ben 300-400 bin olayım, 200 bin olayım. Mesela burada kişisel menfaatler değil, güç güç arkadaşlar, gücümüzü gösterme adına. Anlatabiliyor muyum? Bunlar her türlü dalga dümeni böyle eviriyorlar, çeviriyorlar işte. Yalanla, dolanla, üçkağıtçılıkla hem bir taraftan abone alıyorlar, malı götürüyorlar. Hem de abi öbür taraftan Galatasaray'a çakıyorlar. İşte Ankara'daki maça Zorbay Küçük'müş, işte Alper Ulusoy'muş, Serkan Tokat'mış, herhangi birisini, Yaşar Kemal Uğurlu, onlardan birisini oraya gönderirler. Biz şimdi çok dilimize doladık. Belki bu kararlarından vazgeçerler. Hani o Galatasaray'ın, hatırlayın, kupa maçında, Başakşehir maçında Kadir Sağlam diye bir tane çapsızı, tetikçi, kör oturttular oraya. Ne oldu? Galatasaray'ın iki tane kabak gibi penaltısı verilmedi. Galatasaray'ın attığı gol iptal edildi. Ondan sonra Galatasaray'ın faulden kafa yararak attıkları gol verildi. Serkan Tokat denen adam kör, o da kör, o da varda oturuyor. Hiçbirini bunların görmediler. Çünkü bunların planı neydi arkadaşlar? Fenerbahçe'yi kupada finale getirmekti.
Ama Galatasaray orada olursa Galatasaray'ın olduğu yerde Fenerbahçe'nin kupa alma şansı var mı? Var. Şöyle var. İşte bu kupayı alabilir ancak. Fenerbahçe Galatasaray'ın olduğu yerde ancak böyle bir kupayı alabilir. Başka kupayı alma şansı yok. Ne yaptılar abi? Aman Galatasaray Fenerbahçe'ye rakip olmasın diye Galatasaray'ı orada allem ettiler, gallem ettiler, doğradılar. Şimdi o kupanın yayıncı kuruluşunda Başakşehir Galatasaray maçında yorumcu olan Zortlağın Teki bile ne penaltılara penaltı diyebildi. Ne Galatasaray'ın iptal edilen golüne böyle rezalet olmaz diyebildi. Kafası yarılarak atılan gole bu gol değil diyemedi. Hiçbirini diyemedi. Gıkı çıkmadı, gıkı. Ama delikanlı geçinir bunlar. Bunlar var ya, bunlar pabucumun delikanlısı. Bunları görün diye söylüyorum. Bunlar böyle, bunlar Galatasaray'a vurma, Galatasaray'ı aşağı çekme adına her türlü puştuğu yaparlar. Yaptılar mı? Yaptılar. Şimdi işte böyle hakemlerden birini Ankaragücü maçına gönderecekler. Hiç kuşkunuz olmasın. Buna dayalı bir sohbet yapmıştım. Galatasaray'ın Ankaragücü karşısında doğranması için Ankaragücü'nün oynayacağı muhtemelen ki taktik öyle verilecek. Orada Tolunay Kafkas diye Galatasaray düşmanı ki Galatasaray'da oynamış bir dönem. Keşke oynamasaydı. Adam inanılmaz azılı bir Galatasaray düşmanı. Bakın neler yaptıracak. Neler, o tekmeler, tokatlar havada uçuşacak. Galatasaraylı futbolcular sinirlensin diye, sinir katsayıları yükselsin diye her türlü haltı yiyecekler arkadaşlar. Ve ondan sonra ne olacak? Biraz önce anlattım. 6 tane Galatasaraylı futbolcu var. 5, 6. Hadi Mitso'yu bırakırsanız 5 tane sarı kart sınırında olan futbolcular var. Bunlara mutlaka ve mutlaka o sarı kartlar en acımasız şekilde, en kasıtlı şekilde çıkarılacak ve bir sonraki maçta Fenerbahçe derbisinde Galatasaraylı futbolcular oynamasınlar diye göreceksiniz. Fenerbahçe'ye karşı oynamasınlar diye özellikle Icardi, Kerem, Mertens, Rashica gibi oyuncuları bir şekilde doğrayacaklar abi. O sarı kart tezgahını böyle kuracaklar. Ben bunlara dikkat çektim. Bunlar konusunda uyarılarımı son sohbetimde yaptım. O yüzden kaldığım yerden devam ediyorum dedim. Şimdi bu hatırlatmaları yaptıktan sonra size bazı gelişmeler var. Onları da anlatmak istiyorum ama bazı arkadaşlar bana yorum yazmışlar. Diyorlar ki abi ya sen de çok karamsarsın da Ankaragücü. Ya ne karamsarı? Karamsarlıkla alakası yok. Ben şunu söylüyorum. Galatasaray Ankaragücü'nün üstünden geçecek. Her fırsatta, her halükarda geçecek. Ve Galatasaray Cumhuriyetimizin doğduğu yerde 23. şampiyonluğu kazanarak İstanbul'a dönecek. Buna inanıyorum.
Kesinlikle inanıyorum. Ama ben diyorum ki bakın arkadaşlar, su uyur, puşlar uyumaz, kuşlar uyumaz. Puşlara, kuşlara dikkat etmek lazım. Bunlara meydanı boş bırakmamak lazım. Anlatabiliyor muyum? Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Ve etkilileri, yetkilileri uyarıyorum. Nitekim arkadaşlar, nitekim şimdi işin güzel yanına geliyorum. Nitekim Galatasaray tabii Avrupa'da da, orada da, burada da her yerde güçlü. Güçlü olduğu kadar da bilinen, tanınan bir marka. Ben şunu söylemiştim. Galatasaray ne yapıp ne etmeli kardeşim? Bu tezgahı, bu Galatasaray Ankaragücü maçında Galatasaray'a karşı uygulanacak olan kural dışı kuralları, bakın kural dışı talimatları yok etme adına, bunları boşa çıkarma adına önlem almalı. Mutlaka ve mutlaka UEFA'dan gözlemci talep etmeli dedim. Gelin kardeşim izleyin bizim bu maçımızı demesi lazımdı resmen. Bu belki resmen yapılmadı ama şunu biliyorum ki Galatasaraylı bazı ileri gelenler, isimleri bende var. UEFA'da şu anda çok etkin yerlerde olan, köşe başında olan ve gözlemci olan, raporları her dönem dikkate alınan bazı isimler var, bazı dostlar var. Onları maça davet ettiler veya en azından bu maçı, Ankaragücü Galatasaray maçını izlemesi için bir takım girişimlerde bulunuldu ve çok net biliyorum ki en az bir iki tane daha sonra söz konusu olursa, her ne kadar gayri resmi bile olsa bazı çirkinlikler gündeme getirilmesi açısından söz konusu olduğu zaman o kişilerin de görüşleri alınabilecek şekilde maçı izlemeleri sağlanıyor arkadaşlar. Sağlanıyor. UEFA'dan en az bir iki çok saygın isim Ankaragücü Galatasaray maçını izleyecek. Bizim camianın ileri gelen kişileri kendi UEFA'daki dostlarını bizzat bu konuda uyardılar. Hatta bunlardan bir ya da ikisini Ankara'ya bile maçı izlemeye getirebilirler arkadaşlar. Böyle bir tablo var. Maç izlenecek. Yani demek istediğim şu. Diyelim ki Galatasaray'ı Ankara'da Megafon Ali marifeti, işte Lale Şelale bilmem ekşi tatlı marifetiyle TFF. Orada biliyorsunuz kardeşler var. Kardeş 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 kardeşe gidiyorlar abi. Onlar monlar bir takım eğer dalga dümen yapacaklarsa, el ele vereceklerse işte onların tezgahı bozulacak. Ha Galatasaray orada sarı kartlar işte puşça çıktı, kalleşte çıktı, hak edilmedikleri, doğru olmadıkları halde kural dışı kartlar gösterdiler. Ya hatırlayın arkadaşlar, Konya maçında adamın ayağı kırılıyor oyuncunun, kart çıkmıyor. Öte yandan Adana Demirspor maçında bir başka oyuncunun, birinde Dubois'un, birinde Mertens'in ayağını kırıyorlar, kart çıkmıyor. Ama olay bittikten sonra ne diyorlar? Ha burada kırmızı karttı, kırmızı karttı. Ulan başınıza çalın o kırmızı kartı. O kırmızı kartın orada zamanında çıkması lazım. İşte Galatasaray'ı Konya'da o Zorbay Küçük marifetiyle böyle yendiler.
Zorbay Küçük'ü verebilirler tekrar bir Galatasaray maçına. Doğraması için, imha etmesi için. Çünkü aynı yol denenecek. Ha, burada Galatasaray'a böyle bir puşluk, böyle bir tuzak kurulursa işte Galatasaray gayri resmi de olsa UEFA'daki gözlemci pozisyonundaki dostları özel olarak rica edip Ankaragücü Galatasaray maçını izlemeleri sağlanacak arkadaşlar. He, orada Galatasaray doğrandı. Herhangi bir puşluk oldu. O zaman Galatasaray UEFA'ya elindeki belgelerle gittiği zaman şunu diyecek. İşte falanca adamınız, falanca adamınız, filanca adamınız. Gayri resmi olarak maçı izlediler. Buyurun onlardan da rapor isteyin. İşte o zaman o raporlar maçı resmen izlememiş olsalar bile izledikleri maçın raporunu verecekler. Verdikleri zaman da Galatasaray'ın elinden öyle Megafon Ali marifetiyle, şelale melale marifetiyle, bilmem neyle, işte tetikçi hakemlerin doğramalarıyla falan Galatasaray'a kazık atmaya kalkanlar bunun hesabını çok ağır bir şekilde verecekler. Yani özetle Galatasaray arkadaşlar bunların tezgahını, bunların puçluğunu, hazırladıkları dalga dümen bir takım planları, sinsi planları Galatasaray'a çekmek istedikleri operasyonu şu anda bu şekilde etkisiz hale getirecekler. Ben bundan eminim ama sahada öyle bir mücadele verilecek ki Galatasaraylı futbolcular arkadaşlar, o yıldız futbolcular, o kaliteli futbolcular eminim Ankara gücünün üstünden geçerler. Ama her türlü pisliğin, puşluğun en üst düzeyde olacağını unutmayın. Orada Ankaragücü'nün teknik direktörünün bir Galatasaray düşmanı olduğunu unutmayın. Bakın ne pislikler ne puşluklar yapacaklar. Galatasaray'ın orada kiralık iki futbolcusu var. İlk maçta hatırlayın. Pası yanılmıyorsam Emre Kılınç verdi. Golü Taylan mı atmıştı? Öyle bir şeydi. Ya da tersi. Aynısı bu defa Ankara'da da olacaklar. En fazla Galatasaray'a o maçta göreceksiniz pisliği Galatasaray'ın kiralık futbolcuları yapacaklar. Yaparlar. Çünkü bunlar ama Fenerbahçe'nin bırakın kiralık futbolcusunu yıllar önce kulüpten ayrılmış, gitmiş futbolcuları Fenerbahçe'ye karşı öyle bağlılık duygularını gösteriyorlar ki kendi kalelerine gol atmaklar, o Caner'leri falan hatırlayın abi. Yanından gel geç diyenler, her türlü rezilliği yapanlar ama bunları hiç kimse görmez arkadaşlar. Bunlar görülmez. Sadece lafa gelir. İşte biz şöyle mağduruz, biz böyle mağduruz derler. Burada kupayı görüyorsunuz. Fenerbahçe'ye özellikle bunu değiştirmiyorum arkadaşlar. Değiştirmiyorum. Fenerbahçe'ye verilecek kupa budur. Fenerbahçe'nin bu sene, bu sezon kazanacağı kupa budur yani. Ama gelin görün ki onlar Bulanık suda balık avlamayı ya da kendilerine aç tavuk misali buğday ambarında görmeye devam ediyorlar. Galatasaray, işin özü şu arkadaşlar. Galatasaray bunların kurdukları tuzağı bozacak. Gerekiyorsa UEFA'dan gayri resmi 2-3 kişi bu maçı izleyecek. İleride doğabilecek olan bir takım sıkıntılara karşı onlardan da raporlar istenecek. Burada Fırat Develioğlu'nun biliyorsunuz MHK Başkanı'nı zaten savcılığa verdiğini biliyoruz. Oradan da bir takım gelişmeler olacak. Bunlar zaten mimli. Bunlar mimli. Bunlar Galatasaray'a karşı her türlü tezgaha dalga dümeni yapmışlar. Öyle Galatasaray'ı biz doğrarız, imha ederiz, şampiyonluğunu elinden alırız. Ya düşünebiliyor musunuz? Adam diyor ki Galatasaray, Fenerbahçe Ankara Antalyaspor'u yenecek. Ankara'da Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyecek. Ha bilmeyen de şunu zanneder. Fenerbahçe Antalya'yı yendiği zaman Galatasaray'da Ankara'da puan kaybettiği zaman Fenerbahçe lider oluyor, şampiyon oluyor. Ya kardeşim Galatasaray velev ki Ankara'da puan kaybetti. Sana ne yarayacak? Sen Galatasaray'ın yine gerisindesin. Yine şampiyon olma hayalin, umudun yok. Ama o dalga dümenciler şöyle diyor. Efendim diyor Galatasaray diyor Ankara'da diyor yenilsin diyor. Tamam diyor ya bitti biz diyor şampiyonuz diyor. Arkadaşlar ya gülersiniz ya. Gülersiniz ve şeyinizle gülersiniz. Öyle komikler ki bunlar. Ben şaşırdım bunların komikliklerine. Hani şaşırdım derken de dersiniz ki abi ne şaşırıyorsun? Bunlar bu zaten dersiniz. Ya öyle bir hesaplar yapıyorlar. Öyle bir dalga dümen şeyler yapıyorlar ki ayırmıştım. Bilmiyorum burada elime gelirse de gösteririm arkadaşlar size. Ya bunlarda akıl yok, mantık yok. Bunlar abi kafayı tam sıyırmışlar ya. Galatasaray'ı farklı yenecekmiş. Galatasaray'a farklı. Ya gidin Allah aşkına gidin ya. Allah aşkına şunları bir dinleyin ya.
Bile kurtaramayabilir Galatasaray.
Bakın.
Bak söylüyorum. Hakem bile kurtaramayabilir. Fenerbahçe gider, yener, şampiyon olur. Bak Galatasaraylıların %50 son maçta, çünkü hakem bile kurtaramayabilir Galatasaray'ı.
Dinleyin abi şunu.
Bak söylüyorum. Hakem bile kurtaramayabilir. Fenerbahçe gider, yener, şampiyon olur. Bak Galatasaraylıların %50'si. Neyse boşver.
Ben
Bak maçı Abdurrahim Albayrak ya da Erden Timur yönetse gene şampiyon olur Fenerbahçe o zaman. Ya yazın bir yere diyorum.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak o kadar diyorum.
Eğer öyle
Aynen öyle.
Şunlara bakın ya.
olursa, Ahmet'in dediği gibi olursa zaten Fenerbahçe'nin oynamasına gerek yok.
Kıl kuyruklara bakın ya. Gülün abi ama bunlar hani ben bunları adam yerine koyduğumdan dolayı değil.
Galatasaray stresten o maçı yer. Çünkü Galatasaray çok stres yapıyor bak. Kendi taraftarının önünde Fenerbahçe taraftarının sabrı var.
Bunlar Megafon Ali'nin has adamları olduğu için.
Galatasaray taraftarının hiç sabrı yok. Bak Galatasaray ufak bir tökezlesin, berabere kalsın.
Fenerbahçe şampiyon olur. Ve kendi sahasında 3'se 3 atar Fenerbahçe, 4'se 4 atar.
Bunu bildikleri için
Galatasaray Ankara'da diyor berabere kalsın diyor.
çünkü son maçtan aşırı korkuyorlar.
Fenerbahçe bunlara 3 de atar,
Evet.
Çünkü Fenerbahçe yener bak.
4 de atar.
Söylüyorum bak.
Bak bak.
Sanıyorum abi Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe 8 yıldır kaybetmedi biliyor musun Galatasaray stadında?
Abi şu tiplere bakın. Allah aşkına Allah bunları bize gülelim diye herhalde
Herkes Galatasaray
Cennet aldık, şampiyon olur bilmem.
gönderiyor ya. Gülelim diye gönderiyor.
Hiç öyle bir şey yok biliyor musun? O yüzden Galatasaray pamuk ipliğine bağlı.
Abi adamlara bakın.
Ufak bir böyle başarısızlık, bir beraberlikte geçmiş olsun. Şampiyon Fenerbahçe yazabilirsin. Bu sırada.
Ha siktir lan derler adama.
Pamuk bağlama.
He, ama görün abi
Beraberlikte bile yani.
Fenerbahçe
bu kıl kuyrukları görün diye size getirdim abi. Yoksa şey değil, bunları önemsediğim için değil. İnanın bana önemsediğim için değil ya. Bunlar bu işte ve bunlar Fenerbahçe'nin camianın çok da içinde olan tipler ve bunların işte Megafon Ali, onlar bunlar bunlara değer verirler. Ya bunlar aylardan beri hesaplar yapıyorlar, konuşuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Galatasaray diyorlar orada berabere kalırsa Ali Sami Yen'e Fenerbahçe gelecekmiş, Galatasaray'ı yenecekmiş. İki levraj var, 3 de atar, 4 de atar, 5 de atar diyor. Zaten pamuk ipliğine bağlı falan diyor. Bunlar hangi akla hizmet ediyorlar ya? Bunlar ya neyse abi, bunları konuşmaya bile değmez ve bunları da artık <clears throat> çıkaralım buradan abi. Çıkaralım da şöyle saplamacı Icardi ile Okan'ı görsünler. Abi bunlar bu işte. Bunlardaki kafa yapısı bu. Bunları bitirmenin, bunları tepelemenin yolu Galatasaray ilk yarım saatte Ankaragücü'nü üçlük yapar. Ondan sonra bunlar kaçacak delik ararlar. Ondan sonra yandık Allah derler. Başlarlar ağlamaya. Biz boşuna mı diyoruz Fener ağlama diye? Bunlar başka bir şeyden anlamıyorlar abi. Fener ağlama. Ağlamaya devam. Ağlamaya devam arkadaşlar. Arkadaşlar önce bir şöyle kendilerini hazırlasınlar. Onlar böyle kuduracaklar arkadaşlar. Böyle kuduracaklar, böyle çıldıracaklar. Kafalarını duvarlara vuracaklar abi. Bu tabloyu göre göre vuracaklar. O demin gördüğünüz kıl kuyruklar var ya, işte o kıl kuyruklara cevabımız budur arkadaşlar.
De hiç sana düşler benden önce tutsak yüreğim.
Alın o kıl kuyruklara bir cevap daha.
Biliyorsun sen de ince ince. Aşkın olayım.
Arkadaşlar onlar bunu hak ettiler. Onlara bu lazım arkadaşlar. Hani diyorlar ya işte şampiyon olur diyor, o deminki kıl kuyruklar var ya. İşte o kıl kuyruklara ben bunu böyle şimdi gönlümü gere gere abi, göğsümü gere gere gösteriyorum. Alın size şampiyonluk. Size şampiyonluk bu kadar kardeşim, bu kadar. Daha fazlası yok. Size bu kadarı yeter. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle önümüzdeki haftadan itibaren bu bayrak burada böyle dalgalanacak. Böyle dalgalanacak. Onlar bunu dinleyecekler. Bakın. Yine kıl kuyruklara cevabımız. Dikkat. Bakın arkadaşlar. Bak. Ya bu işler böyle. Bu işler böyle.
İşte günahlarıyla, sevaplarıyla.
O kıl kuyruklara, o kıl kuyruklara cevabımız budur arkadaşlar. Dinleyin arkadaşlar. Kıl kuyruklar, hani kendilerini bir halt sanan kıl kuyruklar var ya arkadaşlar. Onlara cevap bu. Bakın cevap bu işte. Onlara böyle en güzel cevabı biz buradan veriyoruz, gönderiyoruz. Diyecek de fazla bir şey yok. Yine bir cevap olsun arkadaşlar. Bunu da izleyelim. Bir cevap daha. Saplamacı Icardi. Yıldızlar Topluluğu Galatasaray. <laughs> Nasıl kahrolmasınlar? Nasıl kahrolmasınlar? Onların alacağı kupayı başta gösterdim size arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Bunu da izleyelim. Bunu da izleyelim. Ya işte o kıl kuyruklar bunları izleye izleye kafayı yediler. Onlar da kimya, denge, ruh diye hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Bu tablo onları bitirdi. Onlar da şaft kaydı. Onlar şimdi kabız olmuş Merzifon eşekleri gibi kıvranıyorlar arkadaşlar. Kıvranıyorlar. Ve finali koyuyoruz. Final, final arkadaşlar.
Final bu. Final bu. Biz finali bu güzellikle yapıyoruz. Saplamacı Icardi ile yapıyoruz. Hadi bakalım, tezgahmış, dalga dümenmiş. Yapın da görelim bakalım. Yapın da görelim bakalım. Gücünüz neye yetecek? Bakalım etiniz butunuz nedir? İşte sizin alacağınız kupada budur kardeşim. Size bakın federasyon kurdelli murdelli kupayı ayarlamış. Siz gidin de lig ikinciliğine kuşların büyüğüne kaptırmayın. Yiyin birbirinizi derler adama. Hiçbir halt yemeyecekler arkadaşlar. Ama çünkü neden? Onların perde arkalarında orada burada çevirmeye çalıştıkları dolapları Galatasaraylılar biliyor. Benim gönlüm oradan rahat. Hani benim size anlattım ya, o kasıtlı sarı kartlar, tekmeler, fauller, şelaleler, melaleler, bir takım tetikçi hakemler, onlar bunlar, Megafon Ali'nin bir takım dolapları hepsi ayyuka çıktı arkadaşlar. Hepsi ayyuka çıktı. O kafayı yemiş olan tipler de orada burada abi hala saçmalayıp duruyorlar. Hiç de önemli değil. Kıl kuyrukları gösterdim size. Onlara son cevap da bu olsun arkadaşlar. Büyüklük burada arkadaşlar.
Fener ağlama.
Tarih burada. Bak, bak. Eski dostlara bakın.
Finish Fener, bye bye.
Ne diyorlar?
Fener ağlama.
Ya arkadaşlar beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Yeni sohbetlerde çok daha güzel şeyler paylaşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.